Nasıl değiştir?
Oley.
Ne olacak?
Ağzını çıkaracaksın.
Şimdi şöyle olacak. Şimdi ısı değiştirme şöyle oluyor.
Hadi ya.
Enes'in bu buz gibi suyunu daha da soğutuyoruz. Mert'in de sıcacık suyunu daha da ısıtıyoruz.
Hayır ya, bu çok kötü.
Ben ne kadar mutluyum ya bugün.
Ben çok mutsuzum şu anda. Hani ben kazanacaktım bu. Bu videoyu ben kazanacağım diye anlaşmadık.
<laughs> Sen çalış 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 <laughs> sonra acı çek.
Gidiyorum. Aa! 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 Atma, atma. Oğlum çok kötü şu an. Şu an var ya, buradan böyle kıyamet geliyor bana. Kıyamet, uzaklaş. Azrail.
Enes kendine hazırlık yapıyor.
Çok mu sıcak?
Birazdan. Oh! Oh!
Sıcak mıydı o kadar?
Hayır.
Oha!
Bir dakika, sen girmen lazım çok hızlı, yoksa kaybedeceksin.
Bir şey diyeceğim Mert.
Oğlum tamam çok üstüme atma.
Ya şu an çok üzgünüm, çok üzgünüm.
Yok yok bir şey olmaz. Sen de bilmiyordun onu.
Ben de bilmiyordum. Deminkiden sandım ben bunu.
Bir şey olmaz, tamam.
Arkadaşımı kendi ellerimle birinci derece yanık yapıyordum. Çok kötü bir his.
Al kardeşim buz.
Versene abi lan.
Ay biraz arkadaşım buz atsana.
Lan buzu <laughs> elime alana kadar yok oldu bu sıcakta.
Tamam, seçiyorum. Bir kart seçiyorum ki olaylar değişsin.
<laughs> Ben burada oynuyorum.
Sevineceksin şu an.
Hadi ya.
Yer değiştirme geldi.
Oh. Yer değiştirelim çabuk.
Değiştirin bakalım.
Allah'ım teşekkür ederim.
<laughs> Hadi.
Aa. Oo, ayaklarıma karıncalanıyor. Aa.
Mert nasılsın?
Aa, ayaklarım acıyor, ayaklarım yanıyor. Ayaklarıma bir şey oluyor.
Peki bu çocuk hipotermi olursa?
Ben hipotermi oluyorum şu an.
Sen olamazsın ya, o olabilir.
Ben
Aa, bir şey diyeceğim, şu an her yerim karıncalanıyor.
Tamam hallettim.
Ben şu an ölmek üzereyim yani.
Var mı?
Yarışma geldi, bil bakalım.
Ne yarışması?
Bil bakalım.
Bir bakalım yarışması.
<laughs> Adı bil
Eyvah.
Allah'ım teşekkür.
bakalım yarışma.
Çok, çok zor bir yarışma benim için.
Sorumuz nedir?
Ben parmağımı kırdım galiba ya bu arada.
Enes Batur'un YouTube'daki <laughs> abone sayısına en çok yaklaşan kazanır.
Ben batıyordum ha.
Biliyor musun ne kadar abone olduğunu şu an?
Yani ben bilmiyorum. Bayağıdır takip etmiyorum kaç abonem olduğunu.
Sen?
Ben saymayı 10 milyondan sonra bıraktım. Nasıl ama?
Oo.
Benim parmaklarımda bir sıkıntı var bu arada şu an.
Nasıl?
Tam sayı.
Tam sayıya en çok yaklaşan kazanacak. Enes bir şey söylemek zorundasın sen de.
Ben söylüyorum. Bugün 14 olduk. 14 500 diyorum ben. 14 milyon 500 kişi.
14 500.
Ben 14 milyon bin kişi diyorum.
14 milyon 1434.
Ben hesaplayamadım.
Oo, bir dakika. Ben kazandım o zaman. Ay sen kazandın.
Abi ben kazandım oğlum.
Sen kazandın.
<laughs> Ben
Hayır!
Sen
Sen de
kazandım hadi.
kazandın.
abonesini bilmeyen bir YouTuber.
<laughs> Ne kazandım?
Sen kazandın. O zaman
Hayır ya, daha 14 milyon olmalı.
ne?
Ya.